Doğubayazıt Devlet Hastanesi, Yaşar Yılmaz Devlet Hastanesi Başhekimliği. Sen özellikle beni çok iyi dinle kardeşim, tamam mı? Çünkü ben bak iki gündür ben hayırlı akşamlar. Buradan herkes beni dinlesin. Özellikle Doğubayazıt Devlet Hastanesi, Yaşar Yılmaz Devlet Hastanesi Başhekimliği. Sen özellikle beni çok iyi dinle kardeşim, tamam mı? Çünkü ben bak iki gündür ben hastanedeyim, ben böyle bir rezalet görmedim. Ben vallahi billahi var ya kafayı yiyorum. Bakın geçen gece kuzenimin kolu kırıldı. Kol kemikten on santim ayrılmış, tamam mı? Doktora diyoruz, acilde diyoruz hocam ne olacak bu, diyor vallahi. Ee, doktor var ama malzeme yok. Nasıl malzeme yok? Ameliyatta platin işte bir demir varmış, o demir hastanede yok. İsteyecekmiş üç gün sonra. Mesela neden yok kardeşim? Sen ne biçim başhekimsin? Sen demiyorsun. Doktorlar ne eksiktir? Hele bir odandan çık. Acilin kapısına gidin. Aa, bu kadar e, şey var. Bu kadar bir ara var. Hep rüzgar içeri giriyor. Kuru sen hiç odandan çıkmıyorsun. Başhekim. Hiç e, istemiyorsun. Şimdi sana desek diyeceğim devlet göndermiyor. Halbuki ya ne alakası var? on milyon mülteci besleyen devlet bir hastaneye bir tane platin demir gönderemez mi? Bu sadece orada yönetim var ya, o yönetim neyse o yönetim yapıyor. Hele bir çık. Kuru bahçenin etrafı pislik dolu. Yemin ederim Allah'tan hastalanmıyorum, hastaneye gelmiyorum. Yani bu kadar milletin şeyini, günahını almayın kardeşim. Dün hastaneye gitmişim. Tamam vallahi billahi normalde de hayatta hastalanmam. Her şeyde var bir sebep. Vallahi bakın bu da. Aha. Hastaneye gitmişim kardeşim. Midem ağrıyor. Şu anda da ağrıyor. Hatta şu an hastaneden geldim demin. Ee, midem ağrıyor. Hoca bakıyor, muayene ediyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Hala ağrıyor. Bir tane malzeme lazım, tamam mı? O malzeme de yok. Ben vallahi ölüyordum artık, artık eve geldim dedim ne yapacağım, ne yapacağım. Neden böyle olmuşum? Et yemişim krem. O dokunmuş. Bastım zorla yoğurdum mideme. Vallahi böyle bir acı çekerek dedim yeter ki o. Neyse kendi kendimi tedavi ettim yani. Çok şükür. Ama rica ediyorum başhekim ya istifanı ver ya da o yani bir ne iş yaptığına bir dikkat et birem. Orada binlerce insan var. Doktorlar da var ama malzeme yok. Vallahi doktorlar böyle yani artık ne yapacaklarını bilmiyorlar. İnsanlar birbirine sıra vermiyor. Ne oda var. Beş tane doktor var, bir tane oda var. Diğer üçü orada oturuyor. Sen on tane de orada oda kapalı. Burada böyle bir yönetim yok ya. Kardeşim. Bilmem kimin kimin hastanesi. Madem dedenizin ismini vermişsiniz hastaneye, birem gidin üstünde durun. Yapamıyorsanız da isminizi kaldırın. Başkasının ismini vurun. Bırakın onlar ilgilensin hastaneyle. Değil mi? Haksız mıyım? Üf, neyse. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın birem.